Mesela Kur'an okuyacak, odasına çekilip Kur'an okuyabilir. Kadınlar genelde namaz kılacakları zaman çocukların olmadığı odaya gidip namaz kılarlar. Hiçbir sıkıntı yok, böyle olabilir. Ama ben bu pozisyonda o odada da namaz kılsa, bu odada da namaz kılsa mubah bu. Çocukların oynadığı odada namaz kılarsa kadın, bu arada da niyeti fişe tutarsa birisi gözüme gelir değil de biri namaz kılarken görsünler. 1, 5, 10, daha bir yaşından beri hep beni görüyor, namaz kılıyorum bu odada. Çocuğun gözüne namaz egzersizi yığılmış olur düşünse, aslında mubah iken orada veya orada veya orada namazı kılması, bu onun iyi niyeti. El kastül mücmel, genel olarak düşündüğü bu iyi niyet, bu pozisyonunun ayrıca hasene olmasına, sevap olmasına döner. Yani kadın, çocuklar da görsün. Evet, başımı şişirecekler, namaz kılarken 85 defa önümde geçerler herhalde. Biri eteğimden asılır, biri seccadeyi kalır, biri secdede sırtıma, biri tattavelli yapar ben tahiyyattayken. Olsun. Böylece namaz onların oyunu haline gelsin diye düşünse, namaz sevabı kazandığı gibi o öldükten 50 sene sonra o çocuğun bebekken şuur altına namaz kültürü yetiştiği için, yerleştiği için o çocuk o kadının ölümünden 50 sene sonra bile oturup bir seccade serip namaz kıldığı zaman kadın sevap kazanacak. Mubahı ecre dönüştürdüğü için. Ama sessiz odaya gitmesinde ne bir günah var, ne namazında eksiklik var. O da bir gerekçe şüphesiz. Namazda dikkatimi dağıtıyor çocuklar. Bu bir makul gerekçe. Dağıtırsa dağıtsın, bozar bir daha kılarım gerekiyorsa derse büyük bir ecir yakalamış olur. Bunu sorumuz neydi? Mubah bir işi sevaba nasıl dönüştürürüz? Pozisyona dikkat et, hatalı bir pozisyon olmasın ve maksada dikkat et. Yani niyetine dikkat et. Bu iki şeye dikkat ettin mi otomatik sevap kaynağında dönüyorsun Allah'ın izniyle dedi Gazalimiz rahmetullahi aleyh. Ben şöyle bir şeyi tefekkür etmeye davet ediyorum nefsimi ve bütün mümin kardeşlerim. Aslında biz oturduğumuz yerden günde kaç yüz kere sevap olacak bir işi kaybediyoruz. Kaç kere? Çok basit bir niyetle. O niyeti de Allah görecek. Mutfakta duvara, kalebodurun üstüne yazmayacaksın. Niyetim budur şu anda. Bunlar edebiyat. Bunları konuşmuyoruz. Ne sevaplar kazanıyor insanlar. Bedava yerde. Onun için tasavvuf erbabı hep ilahi ente maksudi ve rizake matlubi derlermiş. Yani ne yaparsa yapsın Rabbim sensin gayem, senin sevabını istiyorum, rızanı istiyorum demek. Ama bunu lafla söyleyip nefsinin istediğini yapmak, tabii bu bir eğlence. Maazallah. Onu hiç konuşmuyoruz. Öyle bir şey olmaz.
Yani orijinalinden aslında çocuk bana çikolata al, bana çikolata al. Yoksa annemin işte uyandırırım annemi. Yok yaramazlık yaparım. Mecbur çikolata alıyorsun. Enayilik insanın çocuğunun kolundan tutup bakkala götürmesi çocuk istedi diye. Çocuk istedi, gideceksin mecburen. Niyet edip ya Rabbi bu çocuk senin bana emanetin. Gönlü olsun diye bunu bakkala götürüyorum. Sen de kabul buyur ya Rabbi diye içinden geçir. Kurban keser gibi çocuğu kurdelelere koyup bak törenle gidiyoruz ha, herkes Ayetel Kürsi okusun yoksa kabul olmaz diye böyle eğlence yapmamak lazım. Allah ve sen. İbadet buna denir. Üçüncü kişiler karıştı. Kadınların Yasin toplantısı, erkeklerin çay partileri bilmem ne. Buralarda melekler pek bulunmazlar. Şeytanın olduğu yerde meleklerin ne işi var? Melekler reklamın girdiği yerden çekilirler. Orijinal işi sever melekler. Rabbim muinimiz olsun.